Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir kalbin üzerindeyiz arkadaşlar ve bir sürü kalpler var ve bu kalplerin hepsini ele geçirerek hızlı bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Ne yapalım o zaman, hızlı bir şekilde hayatta kalmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zaten topraklar var. Bu toprakları topladığımız anda etrafı genişletmeye başlarız ve aynı zamanda kalbimizde gördüğünüz gibi sadece yarım kalbimiz var, başka kalbimiz yok. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde şurayı şöyle iyice toplarsak. Bu arada ses geliyor sanki. Aynen. Şuna baksanıza. Oo, şöyle hızlı bir şekilde devam. Aha, bir tane sandık çıktı. İki tane fidan. Bir tane de roket çıktı. Aynen, roketimiz de var. Şimdi şu toprakları bir tane arkadaşlar hemen hızlıca bir düzenleyelim. Zaten yol yapmamız gerekiyor. Şu önümüzdeki boş kalbe gideceğiz. Lavın ortasındayız. Hayatta kalmamızda hızlandırmamız gerekiyor. Topla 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 topla. Hızlı bir şekilde hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Evet, şunları aldığımız anda işlem tamamdır. Evet, şimdi burası oraya yol yapmaya yeter mi onu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Aynen, hızlı bir şekilde yol yapmak için mecbur kullanacağız. Çünkü oraya ulaşamayız yoksa. Toprağımız zaten daha fazla arkadaşlar. Hızlıca hemen hemen dizelim. Ve on tane tamamdır. Çok iyi. Şimdi şu roketle şunu bir patlatalım. Olamaz. Kalbi patlattığımız anda içinden su çıktı. Aha, suyu nasıl alacağız? Üzerimizde bir tane kovamız var. Bir dakika. Oo, yolumuz da patladı. Şuradan su alabilir miyiz acaba? İçi, aha, içinde bir tane gördüğünüz gibi. Oo, kalpler çıktı. Bir dakika şimdi. Şu toprağı mecbur şurayı şöyle birleştireceğiz. Evet, kalpler çıktı arkadaşlar. Topla topla topla, tamamdır. Tecrübeleri işe yaradı. Kalp sayımız hiç yoktan ikiye çıktı arkadaşlar ve topraklarımız var. O zaman bizim suyumuz da olduğuna göre suyu biz geri alınca koymuşuz. Bir dakika. Şuradan bir tane su alacağız. Şuraya kendimize bir tane taş makinesi mecbur yapacağız. iki, üç, şurası da dört. Evet, şuraya bir tane koyarsak şuradan tekrar alacağız. Suyu buraya koyacağız. Lav getirelim. Aynen, bir tane de lav aldık. Şurası taş. Çok iyi. Ağaç fidanı zaten bulmuştuk. O zaman şuraya da iki tane ağaç dikelim şöyle. Ağaçlar büyüsün. Muhteşem şekilde ilerlemeye devam. Evet, biz en iyisi şu toprakları bir genişletelim. Burada ağaç yetiştirmeye başlayacağız. Aynen, şuradan hızlıca. İki tane kalbimiz oldu arkadaşlar ve gücümüz gitgide artıyor. O zaman diğer kalpleri ele geçirdikçe gücümüz artacak.
Topla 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 topla. Ağaçta yana sıkıntımız artık kalmadı. Çalışma masamızı yaptık. Kalbin bir tanesini kırdık. Evet, şunları çevir gitsin. Bunlardan tekrar fidan düşmesi gerekiyor. Ve şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları da aldığımız anda işlem tamamdır. Evet, şuradan bir tane daha. Oo, fidan elma. Aha, iki tane fidan, üç tane fidan hiç yoktan iyi. Şimdi birini şuraya dikelim, birini buraya, birini buraya dikelim. Sandık zaten var. Çalışma masası biz yaptık mı? Bir tane çalışma masası yapalım. Evet, çalışma masasını şuraya koyalım geçsin. Bir tane çubuk. Aynen, taş toplayacağız. Şunu kır. Çok iyi, şu saatten sonra artık taştan bir tane kazmamızı yapalım. Fırınımızı yapalım, gidelim. Taş olamaz, baltamızı yapalım aynen. Bir tane baltamızı yapalım bir dakika arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde bir tane balta. Evet, şimdi üç tane kazma. Çok iyi, kazma yapacağız. İşlem tamamdır. Baltayla ağaç toplayıp yol yapmaya başlayalım. Şimdi bir tane de kazma. Baltayla şu ağaçları bir toplayalım. İnceltilmiş yapıp yol yapmak için. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Bu tamamdır. Şunları da topla. Kalplerin bir tanesini ele geçirdik. Diğerlerini... Oo, biz bir dakika yol yapmak için kendimize bir tane de su alalım içinden geçerken. Çok iyi. Evet, şöyle hızlıca devam. Şimdi fidanlarımız kaç tane oldu? üç tane, dört. bir, iki, üç, dört. Şunu geri al, şuraya koy. Tamamdır, gidiyorum. Şunları çevir. Evet, şuradan da otuz beş tanesini inceltilmiş. Bir tane su alacağız. Sandık da yapalım. Aha, sandık zaten var. Şunun içine de arkadaşlar şunu koy gitsin. Şu kemiği koyalım, elmayı koyalım. Tamamdır. Artık tekrar yola çıkabiliriz. Şimdi bizim amacımız şurayı kırmak. Evet, şurayı kırdığımız anda muhteşem şekilde bundan sonra artık kalplere doğru her türlü gidebiliriz. Kalbin içinden geçtik. Şuradan arkadaşlar sudan kurtulmak için mecbur bir tane kendimize şuraya merdiven sistemini yapalım. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Bir dakika, roketimiz var. Şunu patlat. Oo, içinden kömür çıktı. Suyla daha hızlı mı gideriz acaba? Yol yapınca mı daha hızlı olur yoksa suyla mı arkadaşlar? Evet, patlattık, içinden kömür çıktı. Topla bunları. Şimdi aha, içinden bir tane daha sandık çıktı. Kömür blokları işimize yarar. Bizim o zaman taştan bir fırın yapmamız gerekecek. üç tane, bir dakika, şunları bir tekrar şu suyunu şurada atalım.
Yemek yapmamız gerekecek arkadaşlar. Bizim artık baltamız olduğuna göre şunu alabiliriz. Oo, şurayı kır. Aha, bir tane daha karşımıza kalp tekrar çıktı. Roketimiz hala var. Şunun mermisini yenile. Oo, bunu da patlatalım. Olamaz, demir çıktı. Oraya mecbur yol yapacağız. Şuradan bir yol yapalım. Acaba kalpler birazcık daha havaya mı yükseldi arkadaşlar? Evet, kalbimiz artık artmıyor. Şimdi demir toplayabilecek gücümüz var. Her türlü demir toplarız. Bence üç tane demir toplasak yeterli ama bunun içinde sandık... O gümüşcün, bir dakika. Şunu kır. Evet, şimdi demirimiz yine de hiç yoktan biraz tekrardan kalp çıktı. Ve malzemelerimiz artıyor. Şimdi şurada şunları bir atalım. Evet, şu elimizdeki kalpleri gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya atacağız. Gidebiliriz. Kendimize acil. Bir dakika. Şuradan zaten kömürümüz var. Taş toplayıp hemen fırın yapacağız. Şu suyun içinden geçmesi birazcık sıkıntı, tamamdır. Ağaçtan yana sıkıntımız yok. Hemen şuradan arkadaşlar muhteşem ilerlemeye başladık. Şuna baksanıza. Oo, roket mermimiz bitti. Bizim acil roket mermisi bulmamız gerekiyor. Şu anda kalplerimiz bayağı artmaya başladı. Kalpleri ele geçirdikçe gücümüz artıyor ama açlığımız da arttığı için acil bir tane fırın artı yemek yapım işine gireceğiz. Evet, yedi sekiz. Şimdi birazcık daha şöyle hızlıca iki tane yaptığımız anda tamamdır. Zaten taşta yana sıkıntımız yok. Ağaçları toplamamız çok iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalplere hemen yol yapabiliyoruz. Ve bir tanecik daha almayı başarsak işlem tamam. Şimdi iki tane. Evet, birini bence buraya koyalım, birini şöyle koyalım. Şunları da çevirdiğimiz anda otuz altı tane, yarısını buna, yarısını buna. Şunların birinde demir pişmeye başlasın. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde biz ne yapacaktık arkadaşlar? Ağacımız, her şeyimiz var. Biz şuradan bir tane kemik tozunu toplayalım şöyle. Evet, şuradan bir tohum çıkartma işlemi başlasın. İki tane tohum. Evet, bir tane çapa yapacağız. Aynen, çapamız yeterli. Şuraya toprak dizmemiz için kürek yapsak olur aslında. Demirlerle bir tane kendimize acil kürek yapalım. Evet, yemek sıkıntısını ortadan kaldırmak için arkadaşlar. Şuraya bir tane toprak koyalım. Alanı düzenledik. Şunun altına bir tane toprak koyacağız. Şuraya arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde tarla yapabilmek için suyun aktığı yere. Hatta biz oraya hiç uğraşmayalım. Bir dakika. Şurayı direkt tarla şeklinde çevirirsek bence su her türlü buraya değer. Evet, tarlamızı yapalım ki biz kalpleri ele geçirirken aynı zamanda canımızı artırmamız da gerekiyor.
Evet. Şimdi yemeklerimiz şurada, bir dakika. Şunlar pişti. Bir tane kazma yapalım kendimize. Aynen, artık kazmamız var. Ve çapamız da olduğuna göre artık yemekte var. Suyun değdiği her yeri kendimize tarla yapacağız. Çok iyi. Bunlar pişene kadar ben artık gidiyorum arkadaşlar. Yemek yiyebileceğimiz hiçbir şey yok. Hızlıca gidebiliriz. Canımız arttı ama gördüğünüz gibi şu iki tane elma yersek canımız yükselir mi acaba? Oo, elma yükseltiyor. Yol yapacak malzememiz de var. Şuradan bir de ağaç toplayalım. Demirden şöyle taştan arkadaşlar. Evet, kalplerimiz yükselmeye başladı ama açlığımız her türlü artacak. Fidanın bir tanesini buraya, bir tanesini buraya dikelim. Şu bulduğumuz ağaçlarda şöyle hızlı bir şekilde kırk bir tanesini inceltilmiş olamaz. Çok iyi oldu. Sandığın bir tanesini de tekrardan arkadaşlar bence şunun yanına koyarsak iki tane sandık da burada. Gidiyorum. Bizim amacımız zaten hızlı bir şekilde kalpleri ele geçirip gücümüzü artırmak arkadaşlar ama gördüğünüz gibi malzemeleri de bulacağız. Mecbur diğerine yol yapacağız şimdi. Şuradan bir tane yol. Zümrüte geldi sıra. Evet, zümrüt önemli. Zümrütleri bir toplamaya başlayalım. Yemekten yana sıkıntımız yok. Tarlayı yaptık arkadaşlar. Evet. Hızlı bir şekilde burayı kırdığımız anda köylüler hoş geldiniz. Olamaz, iki tane yatakları var. Oo, toprak, bedavadan toprak çıktı. Elmalar çıktı, otuz tane. Bir tane daha çıktı. Bir dakika, şunu bir atalım. Etraf neden karardı arkadaşlar? Olamaz, bu kalp zehirli kalp olabilir. Aynen, o kalp zehirli. Şimdi toprağımız oldu. Tarlamızı büyütmeye devam edebiliriz. Aha. Köylüler gelin buraya. Burası zehirli bir kalp olabilir arkadaşlar. Etraf karanlık oluyor. Hemen şuradan biz bir gidelim. Şu topraklar dizip canımızı artıracak yöntemleri bulmaya devam. Şu sudan geçmesi birazcık sıkıntı sadece. Şurayı, tarlayı büyütmek istiyorum. Kendimize sınırsız yemek yaparsak bütün kalplerimizi doldurabiliriz. Çünkü kalpler dolarken açlığımız geri hızlıca artıyor. Muhteşem ilerliyoruz arkadaşlar ve kalbimizi geliştirip toprakları diziyoruz gördüğünüz gibi ve alan bayağı büyüdü. Evet, kalplerin bir tanesini kendimize artık ev yapabiliriz. Aslında köylülerin olduğu zümrütü kendimize ev yapabiliriz. Şuradan arkadaşlar bir tane köylünün bir tanesine yapalım gitsin. Diğerine de şöyle bir tane şundan yapalım. İkisinin mesleği olsun, zümrütleri kullanabilelim. Yemeğimiz zaten var. Evet, artık gidiyorum. Bunlar büyüdü. Şunların sayısını artırmaya çalışıyorum. Üzerimizde çapamız var mı? Şu tarlayı büyütebildiğimiz kadar büyütmeye devam. Şunların sayısını artırmaya devam arkadaşlar. dört tane daha tohum tamamdır. Şu da alacağız. Tamamdır. üç tane. Oo, yemekten yana sıkıntımız da hiç kalmamaya başladı. Şuradan iki tane daha. Gidiyorum geri.
Köylüler merak etmeyin, size meslek getirmeyecek miyim zannetmiştiniz ha. Evet, zümrüt kalplerin içinden durmadan geçe geçe bayağı bir ilerlemeye başladık arkadaşlar. Şimdi şu köylü için meslek nereye verebiliriz? Şurayı şöyle yaparsak bence meslek alırlar. Bir tanesini buraya yapacağız. Bir tanesini buraya. Bakalım şimdi patates istiyor. Bu şunu da zümrüt ister hale getirirsek çok iyi ama buraya girince neden karanlık oluyor onu anlamadım. Evet, şurayı bir kıralım. Biz kalpleri ele geçirmeye devam edelim arkadaşlar. Olamaz, hiçbir şey göremiyorum ki. Şimdi inceltilmiş yaparak ilerleyeceğiz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Kalp sayımız güzel. Oo, kalbe bakın. Olamaz, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu kalpte bir tehlike var. Olamaz. Bir dakika. Bu kalbin içinde tahmin ettiğimiz şey olabilir mi arkadaşlar acaba? Sürekli bir karanlık. Oo, creeper var. Bir dakika. Aha, tahmin ettiğimiz şey de var. Terbiyesiz, senin yüzünden etrafı göremiyorum. Git buradan. Şunu bir yok edersek ortalık rahatlayacak. Olamaz. Benim acil kaçmam gerekiyor. Geçmiş olsun. Buraya saldırabilir mi acaba? Oo. Canımızı bir yükseltelim. Arkadaşlar biz ona o kadar atış yapıyoruz. Şuradan küçük bir kırık açıp uzaktan savaşacağız. Bir dakika, eğer görürsek tabi. Şunu kır. Kaç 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 kaç. Oradan buraya kadar saldırır mı bilmiyorum. Ama keşke roket mermilerini harcamasaydık. Bakın şimdi lazım oldu. Kalpleri patlatmak için kullandık. Şunu... İşi bitiyor. Olamaz, bayağı atış yaptık. Oradan bize saldırabilir mi acaba? Şuradan... Aha! Bakın. Tahmin eder... Tahmin edip arkadaşlar kırık açtığımız yere atış yapınca işi bitiyor. Oo, yarım kalple son anda kurtuldum. Kaç kaç kaç. Geçmiş olsun, bu kalbi hiçbir türlü ele geçiremeyeceğiz. Roket mermileri bunun içinmiş. Aha, buradan bile görebiliyorum. Bakın onu. Köylü çekil aradan. Köylü çekil aradan. Terbiyesiz seni. Oo, işi bitti. Geçmiş olsun. Çok uzaktan vurduk arkadaşlar. Olamaz, şuna baksanıza, içeride bir de creeper vardı. Bakayım bir. Roket mermisi bunun içinde arkadaşlar. Roket mermilerini harcamayacaktık. Ah be, roket mermisini şimdi veriyor. Roket mermisini şimdi verdi. Bize önceden lazımdı. Aynen, şunları bir atalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şu sandığın içine siyah betonu koyalım gitsin. Işık taşını koyalım. Şu kırmızıları koyalım. Şundan bir tane olmuş. Gri betonu koyalım gitsin. Tamamdır, devam. Şunun roket mermisini takalım, belki bir daha lazım olur.
Evet, şimdi devam. Aha! Kırmızı bir kalp daha. Bunu da patlatalım gitsin. Oo, elmaslar sonunda güzel bir şey çıktı. Evet, uzaktan büyü etkisi geçince çok iyi oldu ama çalışma... Aha, altmış dört tane var, tamamdır. Şuradan bir devam arkadaşlar. Yeni bir kalbe geldik ve elmaslardan yana sıkıntımız kalmadı. Elmaslara ulaştık şimdi. Bizim şuradan üç dört blok almamız yeterli. Evet, şuradan elmasları bir toplamaya devam. Aynen, hızlı bir şekilde arkadaşlar elmasların hepsini toplayacağız ama bunun içinde sandık var mı ona da bakalım. Bunun içinde sandık yok galiba. Aynen, sadece elmas var. Bunun içinde sadece elmas var arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde şu köşelere bir kez daha bakalım pes etmeden önce. Evet, burada da zaten yok, tamamdır. Gidiyorum. Çok dikkatli ve muhteşem şekilde arkadaşlar canımızı son anda kurtarıp bütün kalpleri ele geçirmeye devam ediyoruz ve şöyle hızlı bir şekilde iki tane kask, ayakkabı. Şimdi bu saatten sonra gücümüz arttı. Evet, elmastan yana sıkıntımız var mı? Bir tane kılıç, birazcık çubuk yapmak zorundayız. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde birazcık çubuk yapalım arkadaşlar. Bir tane kazma yapalım gitsin. Şuradan elmas çevireceğiz. Evet, elmaslarımızı bir fulllemek istiyorum. O kadar elmas bulduk. Balta. Aynen, bir tane de kendimize kılıç yapacağız. Aynen, kılıcımız hazır. Evet, kılıç, kazmamız hazır, baltamız hazır. Şimdi özel sandık getirdik mi biz buraya? Getirmedik. Şunun içine elmaslar, zümrütler, demirler. Şuradaki sandığımızın içine de şu malzemeleri bir koyalım gitsin. Barut bir tane bulduk. Buğday, ağaç. Şu kürek malzemelerini koyacağız. Yol yapacağız, çubuk. Tamamdır, tarlamızı bir fullleyelim. Yemek acil ihtiyacımız var çünkü canımız bir türlü yükselmiyor. Canımızı artırıp bayağı bir güçlenmeye başladık arkadaşlar yarım kalpten ama gördüğünüz gibi hala çok fazla yemeğe ihtiyacımız var. Evet, yemek yemeye devam. Durmadan acıktık, durmadan yemek yiyeceğiz. Bakın durmadan yedikçe de arkadaşlar büyüyeceğiz. Şimdi gidiyorum yeni bir kalp ele geçirmeye. Tarlamız hazır, her şeyimiz hazır. Çok iyi, muhteşem şekilde bir anda arkadaşlar etki bitince çok aşırı uzaktan hızlıca yok edebildik ama köylülere bakmadık. Acaba yanlışlıkla köylünün birini yok mu ettik? Aynen, köylülerin ikisi de duruyor. Evet, şurayı da ele geçirdik. Tamamdır, elması da ele geçirdik. Şimdi sırada hangi kalp var ona bir bakalım. Oo, yeni bir kalp. Şuradan acil şöyle durmadan yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Acıktıkça yiyeceğiz. Aynen. Canlarımızı iyice fullememiz gerekiyor. Oo. Lavın üzerinde yüzebiliyor. Aynen. Şunu kır.
Tamamdır. Aha, sandık buldum. Blaze çubukları, bunu bulduk. Roket bir tane daha bulduk arkadaşlar. Roket mermimizi yenileyelim. Evet, roket mermisini yeniledik. Şimdi şunları bir atalım hemen. Olamaz, bu kadar kalbi yükseltmemiz daha da zorlaştı. İşimiz aslında daha da zorlaşıyor. Tamamdır. Şuraya bir tane koyacağız. Sesler geliyor da kafamızın üzerine bir şeyler düşmesin şuradan. Aha, burada. Bize hiçbir şey yapamaz. Kalp azıcık yükseldiği anda gördüğünüz gibi hemen. Oo, bayağı yüksek. Bir dakika, şunu yok et, şunu yok et. Aynen şurada bakın. Arkamızdan saldırmazlar değil mi? Açlığımız sürekli arttıkça otomatik yemek yemek için, unutmamak için şunu diğer elimize bir takalım arkadaşlar. Sürekli bu elimizde yemek yiyeceğiz. Git buradan. Sürekli bu elimiz boş durmayacak. Yemek yiyeceğiz. Aynen, acıktıkça. Arkamızda bir şeyler oluyor. Evet, şunu kır. Bakın acıktık hemen. Direkt yemek. Evet, çok iyi bir taktik. Kalbimiz bu sayede fullleyeceğiz. Roket. Oo, bunu biz bir roketle sıkalım. Direkt patlar mı bu? Olamaz. Bunu roket patlatmadı. Yolumuz patladı. Boşu boşuna gitti. Şunlar bize saldırmaya çalışıyor. Evet. Biz en iyisi şunu elmasla bir kıralım. Açlığımız yine arttı. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde şunu kırdık. Bir tane daha mecbur. Oo, içerisi dolu. Git buradan. İçeride başka var mı? Bir tane kılıç görüyorum. Şunu da mecbur kıracağız. Bunu kırdığımız anda bize sal... Boşluktan bir dakika. İçeride spawner var. Bunu bir kıralım. Şu spawnerlarını bulalım. Bakın doğuyor. Git buradan. Olamaz ya. Arkamızdan da gelmiş. Geçmiş olsun. Bu kalpler zorlaştı arkadaşlar. Kalplerden nasıl kurtulacağız? Aha, spawner'ı kır, spawner'ı kır, spawner'ı kır. Tamamdır. Her türlü arkadaşlar hallettik. Şimdi iki tane nether'ımız oldu. İçeriği de hallettik ama şurayı mecbur kıracağız. Roket bunu patlatmadı. Roketimizi boşa harcamak zorunda kaldık. Evet, mecbur iki tane de burayı kıracağız. Ve bunu da kırdığımız anda başka kalp var mı? Oo, bir tane daha kalp çıktı. Ve bir dakika, şu ender gözlerini al. Şunları al. Bunları buradan al. Göz, şunları tekrar atalım.
Bir bu ekmekten bir bundan yiyeceğiz arkadaşlar. Biz bir gidelim geri evimize. Gitmeyi başarırsak eğer. Çok fazla malzememiz oldu. Bunların hepsini bir kullanalım. Acıktıkça yemek. İki elimizde durmadan yiyeceğiz. Canımızı yükselttikçe yükselteceğiz. Köylüler gelin buraya. Şimdi bizim köylülere verdiğimiz meslek masasını kullanmanın vakti geldi aslında. Şunları bir çıkart bakayım. Şuradan iki tane şunları çevir. Şimdi bunu şuraya koyacağız. Şunları buraya koyacağız. Hepsini çevir gitsin. Oo, kalplerle ele geçirmesi gerçekten bayağı zormuş arkadaşlar ama gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde hepsini hallettik. Evet, şimdi şunları tekrar giyin. Yolumuzun üstünde bir şeyi daha hallettik. Biz neden gidiyoruz arkadaşlar? Gitmemizin sebebi hızlı bir şekilde kendimize hemen yemek toplamak. Canımız bayağı arttığı için hızlıca yemek toplayacağız. Ve gelmeyi başardık. Acıktıkça yemek yiyeceğiz. Tarlamızdan yana zaten sıkıntımız kalmadı. Şu tarlayı bir full toplayıp toplayıp kendimize bir yemek yapalım. Şunu da at, bunu da at, şunu da at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Tamamdır, zaten tohum var. Evet, bizim şuradan artık şöyle hızlı bir şekilde sınırsız bir yemek. Aynen, bu da tamam, şu da tamam. Şimdi şu üçünden bir tane daha çıkar. Yemekte yana sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Buğdayı koy gitsin. Şu çalışma masasından şunun hepsini birleştirirsek on dört tane gözümüz doldu. Şunu koy gitsin, bunu koy gitsin. Çok iyi. Şu anda yolumuz da var, her şeyimiz de var, yemeğimiz de var. Şu elmayı artık çıkartıp elimizin bir tanesine şunu takarsak acıktıkça durmadan bunu yiyeceğiz. Evet, bu da tamam. Yemekte yana sıkıntımız yok. Şunu buraya koyalım gitsin. O maden sandığı burada. Çok iyi. Roketimizi... Olamaz, biz roket almadık mı? Roketi biz harcadık, doğru. Ah be, roket mermimiz kalmadı. Acıktıkça yemek yemeye devam arkadaşlar ve hızlı bir şekilde en son kalbe bir gidelim. Evet, gelmeyi başardık. Şimdi. Aha se- olamaz. Şunları bir kıralım. Bunların doğmasına bir izin vermeyelim. Ah be, bir tane daha doğdu. Mermim bitti, bir dakika. Tamamdır. Şunu da kıracağız. Çok iyi. Oo, kalp tekrar bulduk. Bir dakika, bunu alalım. Şunları alalım. Bir tane şablon bulduk. Tamamdır. Şimdi geri gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bence zaten üzerimizi fullledik. Malzemelerimiz, her şeyimiz var. Şunları bir atalım sadece. Sadece çok fazla hızlı bir şekilde yemek yememiz gerekiyor. Şimdi şurada elli iki tane zaten ağacımız olduğuna göre biz şuraya kendimize bir tane portal yeri yaptığımız anda o zamana kadar da acıktıkça yemek yiyeceğiz. Bakın bir elimiz yemek yiyecek, bir elimiz blok dizecek. Yapacak başka hiçbir şey yok. Evet, şöyle hızlı bir şekilde artık bu kadar kalbin karşılığı arkadaşlar, hızlıca devam. Şimdi bence bu kadar yeterli olabilir. Deneyelim. üç tane şuraya koyacağız. Şunu bir kır.
Aynen, şimdi end çerçeveleri burada. bir, iki, üç. bir, iki ve üç tane buraya. üç tane buraya. üç. Tam dizmişiz, tamamdır. Şuradan bir yemek yemeye devam. Gözlerimiz nerede arkadaşlar? Gözler burada. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane buraya dizeceğiz. bir, iki, üç ve üç. Oo, kalplerden gelip oyunu bitirdik ve roket mermimiz maalesef yok. Umarım başımıza bir iş gelmez. Şimdi elmamız, her şeyimiz var. Tamamdır, gidiyorum. Evet. Olamaz. Şimdi şuradan şöyle hızlı bir şekilde çıktığımız anda doğru yere doğru bir çıkalım. Yerin altında doğduk. Kır bunların hepsini ve o tam doğru yere çıktı. Bir dakika, şuradan şöyle hızlıca on dokuz tane oldu. Aynen, şurayı artık dizebiliriz. Bayağı kalbimiz fazla oldu arkadaşlar ama roket mermilerini hep harcadık. Bir tane roket mermimiz olsa belki işimize yarardı. Oo, ende gelmeyi başardık ve kalplerin üzerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar bize direkt saldırmaya başladı. Terbiyesiz, git buradan. Kalplerin üstündeki kalpleri patlatmamız gerekiyor. Gelin buraya. Şimdi bu kolay. Şunu patlattık. Olamaz, şu Enderman'ler bize neden saldırıyor ki? Evet, şu işi bitirmek için şu kalplerin hepsini patlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Sen de git. Olamaz, bu kalp de gitsin. Şunların hepsini bir patlatıp. Olamaz, şu Enderman'ler. Canımız çok fazla. Bizi isteseler de yok edemezler ama kalplerimiz gitgide azalıyor. Yemek yemek zorundayız. Ejderha da bize saldırıyor. Bir dakika, yemek yiyelim. Şu elimizin bir tanesine kalan... Olamaz, Enderman'ler çok fazla saldırıyor arkadaşlar. Canımız yüksek. Yemek yiyelim. Evet, canımızı da aynı zamanda yükseltirsek hiçbir zaman bize hiçbir şey olmaz. Şuradaki kalpleri bir bitirelim. Evet, bir tane kalp burada. Enderman'ler saldırmasanıza. Şuna bir tane. Enderman'lere biz bakmadığımız halde arkadaşlar Enderman'ler bize saldırıyor. Kalpler bitti mi? Aynen, mor kalp bitti. Mavi kalp bitti. Şurada turuncu kalp bitti. Tamamdır. Yeşil bitti. Şuradaki ilk kalp bitti. Hepsi bitti. Ejderhanın canı artık yükselmez. Gel buraya. Kaçmasana. Elimde silahım var. Oo, bayağı güçlüyüz ama canlarımız da çok hızlı gidiyor. Bir dakika, şuradan kaçalım. Ejderhanın kaçması imkansız. Gel buraya. Oo, ejderhayı yok ettik ama şu bize saldırıyor hala. Bizim şimdi yemek yiyelim tekrar.
Ve kalplerimiz tekrar yükselmeye başlasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde ende gelmeyi başardık arkadaşlar. Ve ende geldiğimiz anda bütün kalpleri yok ederek hızlı bir şekilde ne yaptık? Ejderhayı yok etmeyi de başardık. Gördüğünüz gibi bütün kalpler arkadaşlar artık tertemiz ve bütün kalplerle çok güçlü olduk ve arkadaşlar gördüğünüz gibi canımız çok fazla. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.